Barcelona ve Atletico Madrid güncel kadrolarından karma on bir kuruyoruz.
Çok basit bir içerik. Başlayabiliriz.
Kaledeki tercihin nedir Gökhan?
Tecrübeden yana kullanacağım hakkımı. Oblak'la bir kadroyu kurmaya başlayalım Çağrı.
Sağ bek,
Yani şimdi iki takıma da bakıyorum. Kunde çok ön plana çıkıyor bence. Bu takıma sağ bek olarak Kounde'yi alırım. Gerekirse bir sakatlıkta stoperde de oynatırım. Sağ bek Kunde.
sağ stoper,
Burada Arao'yu seçebilirdim ama denge benim işim. Dengede gitmem lazım. O yüzden bir Atletico Madrid tercihi yapacağım. Lenormand.
sol stoper,
Cubarsi en beğendiğim oyunculardan biri. O yüzden Cubarsi'den vazgeçemem. Kesinlikle Cubarsi. Lenormand Cubarsi taş gibi stoper ikilisi oldu.
sol bek,
Ya Balde ya Ruggeri. Özkan ve Müjdat Balde'yi, Balde'nin oyununu beğendiğim için bir yıldır benimle uğraşıyorlar. Onları kırmıyorum. Ruggeri diyorum.
sağ kanat.
Lamine Yamal tabii ki. Tartışma yok burada. Hemen geçebiliriz.
Orta sahanın ortasına iki oyuncu söyle.
Valla burada dengeden gideceğim. Orta sahanın göbeğinde Pedri ve Koke.
Sol kanat.
E, şu an yeni yeni form tutacak belki ama Rafinha'dan vazgeçemem. E, o yüzden sağda Yamal, solda Rafinha.
Ve forvet hattına geçiyoruz. Sağ forvet,
İki forvet seçeceğim. dört dört iki oynuyoruz. Önce bir Lewandowski ile başlayalım. Robert Lewandowski bu kadronun olmazsa olmazı.
sol forvet.
Manchester City'de Haaland en önde, Alvarez bir arkasında oynuyordu ya. Burada da aynı şekilde Lewandowski en önde, çift santrafor oynuyorlar ama bir adım gerisinde de Alvarez.
Gökhan, son olarak iki tane de yedek seçmeni istiyoruz.
İki yedek seçeyim. Biri Sörloth olsun. Bu kadroda olmayı hak eden isimlerden biri. Hadi diğeri de Barcelona'dan orta saha bir sıkıntı yaşandığında devreye girer. Önde de oynar, arkada da koşar, gider, gelir. Frenkie de Jong diyorum. Harika bir kadro oldu. Benim kadrom bu şekilde. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Görüşmek üzere.